Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Kısa bir süre ara vermek zorunda kaldık. Bilenler biliyordur. 3 kişi olduk. Yaklaşık 4 hafta önce bebeğimiz dünyaya geldi. İsmini Ata koyduk. Aslında ilk videomuzu Amerika'da doğumla alakalı neler yaptık, ne kadar ödeme yaptık, bunlarla ilgili bir video çekmeyi planlıyorum. Fakat hala bize faturayı göndermediler. 4. haftaya girdik. Fatura gelsin, ödememiz gereken miktarı gördükten sonra videoyu çekeceğiz. Bütün aşamaları da size aktaracağız. Ama fatura gelene kadar biz bugün biraz sıkıldık, gezelim istedik. Burada evimize yakın bir outlet merkezi var. Birçok mağazanın outletinin olduğu bir yer. Buraya gelip biraz gezelim dedik ve video çekelim dedik. Hadi gelin birlikte gezelim. Size buradaki markaları göstereyim. Burası çok büyük bir yer. Aslında bu markalar bu sokakta varmış sadece. Biz buraya ikinci kez geliyoruz. Yaklaşık 2 ay önce geldik buranın videosunu çekmek için. Fakat çok fena bir yağmura yakalandık. Eve zor döndük. Yani araba bile kullanmakta zorlandım diyebilirim arkadaşlar. Burada Vans var. Girelim mi? Çok severim. Yıllarca gömlek giydim. Artık böyle kapşonlu hoodie ve oversize hoodie'ci oldum ben. Bayılırım bunlara. Evde de bolca var. 60 dolar. 25 mi? Wow, harika, çok iyi. Under Armour hoodie'ler 25 dolar. Batan geminin malları bunlar arkadaşlar. Samimi söylüyorum. Hazır kış da geliyor. Bende bu renk yok. Bana olur mu? Bana çok büyük ya. Ama çok oversize mı? XL olduğu için büyük. Hangisi? Bunu da almayayım ya. Bunu tam beğendim de. Şuna bakar mısın? Çok güzel ya. İnanılmaz güzel bir renk. Evet, bu da 25 dolar. Beğendim diye de almayayım ya. Ne diyorsun? Çok beğendim ama. Hakikaten çok tatlı bir kırmızısı var. Çok dikkat çekerim ya.
Bir daha bu tarafa gelmeyiz.
Bekle. Başka renkte bakacağım. Eğer başka renk bulursam daha düzgün. Her renkte var bu arada. Her renk sweatshirt'üm var değil mi evde? Hoodie.
O renk yok.
O renk yok.
Sarı yok.
Sarı vardı. Sarıyı ilk yıkamada çekmişti. Onu attım artık. Siyah. Siyah var. Siyah zaten Under Armour değil mi benim? Gap. Gap. Siyah Gap.
Gel. Burada tişörtler var arkadaşlar. %60 off diyor. 19 dolara düşmüş. Smile for camera. <laughs> Şu an bunlara uzun kollu. Buna da ihtiyacım yok. Çok güzel ya. Kumaş o kadar rahat ki. Bunu yağmurda koşarken giyeceksin. 31 dolar. Nasıl arkadaşlar, beğendiniz mi?
Yağmurda koşmuyorsun.
Yağmurda koşmak o kadar keyifli ki, o kadar deşarj oluyor ki insan. Bunu çok yaptım. Özellikle yağmur yağdığında koşmaya bile çıktığım oldu. Yani kulaklığımı da takıyordum. Bir şey de olmadı yani, telefon elimde. Çok keyif aldım. Evet. Yine bu renk. Ben bu renge bayıldım. Kumaşını dokunmak ister misin? Nasıl? Harika ya. Çok rahat bir kumaşı var. 30 dolar. İndirim var mı bunun? Alttakinin, oradakiler 15. Bu da 15. Bunda herhangi bir indirim görmüyorum ben. Etiket fiyatı da 30 dolar. Ama bak bunun kumaşıyla şunun kumaşı bu. Bu bildiğin çok büyük bu ya. 2XL. Abi ben bu rengi takıldım çünkü çok fazla bu renkten var. Gerçekten güzel de yani. İnanılmaz jantlı. Ha? Hoodie'de mi karar vereceğiz? 19 dolar. Böyle her beğendiğimizi alırsak biz buradan
Beğendiğimizi almayacağız zaten. Bir tane ondan alacaksın ona yüz.
Spora ara vermek zorunda kaldık. Arkadaşlar Türkiye'de yıllarca spor yaptım. Düzenli. Burada haftada 3 gün yaptım ve bu aralar malum sebeplerden dolayı boş vaktimizi uyumakla değerlendiriyoruz <laughs> sadece. Beyefendi bizi... Evet, şort çok güzel. 29 dolar arkadaşlar şort. 50 dolardan 29'a düşmüş. Ben çok cool bir şort. Tabii yine yağmurda koşmayacağım için şorta ihtiyaç yok. Burası çok soğuk. Hoodie'ye geçelim sonra çıkalım. Beyaz alıyoruz o zaman Under Armour.
Medium ya da small.
Medium ya da small mu? Ciddi misin?
Üstüne giy bir tane.
Öyle yapacağım zaten. Large. Medium olmuyormuş bir de, biliyor musun? Medium yokmuş falan. X large. Şaka espri yapmıştım. Gerçek oldu. X large. Large var biliyor musun? Yıkıldım. X large. X large. Large. Vallahi large. Aynı serinin devamı. Aynı serinin devamı olunca medium. Küçük mü? Bu oversize kesin biliyor musun? Şimdi mikrofondan hışır hışır ses gelebilir. Özür dilerim arkadaşlar şimdiden.
Ama ipi bağlı yani. Dikkat et. Kafandan geçmiyor.
Aa, çok iyi.
Aa, nasıl çok iyi. Küçücük. Bir de şey, large alacağım. Sırtı da gerdi ya.
Çok iyi ama duruşu güzel yani.
Güzel mi? Cep yok. Cepsiz hoodie denir mi ya? Bak ben bir şey diyeyim mi? Biraz çekecekmiş gibi hissiyat var zaten. Model farklıdır. Bu da büyük gelir biliyor musun? Çünkü modeli farklı gibi. Bu oversize kesin değil.
Ya iyi.
Ha?
İyi iyi.
Bak bu buradaydı bunun omzu. Onun omzu aşağıdaydı. O oversize kesim, bu regular kesim. Bu bildiğin düz, düz. Düz.
Ama sen de cepli olsun öyle olsun.
Değil mi? Cam kenarı da olsun. Ya cepli olacak böyle. Tembel adam işi bu. Okey, bunu aldık. Güzel yeşil bir çantamız var. Hemen fiyatına bakıyoruz. 80 dolar. Bakıyoruz burada %50 off. Yani bu 40 dolara geliyor arkadaşlar. Bu değil de sonrasında şunu gördüm. Onu elime aldıktan sonra. Bence bu çok güzel. Bu daha iyi. Bu efsane iyi ya. Kalite farkı da var aralarında. 55 dolar. Hem daha iyi daha ucuz. Bir de %50 off'u var. Bu 22,5 dolara falan geliyor. Vergilerle beraber 26-27'yi bulur mu? Şu an vergi hesaplamayalım o zaman. Hiç vergi konusuna girmeyelim arkadaşlar. Vergiyi kasada ödüyorsunuz Amerika'da biliyorsunuz. Böyle karışık tişörtleri sevmiyorum. Tek tek bakmak bana zor geliyor. Oldu mu? Çok rahat. İnan şu arkası kapalı. Ben seviyorum böyle. İnanılmaz rahat. Ben şapka takmayı sevmem arkadaşlar. Şapka benim pek tarzım değil. Hiç hoşuma gitmez şapka takmayı. Ama bu şapka nasıl rahat biliyor musun? İnanılmaz rahat. Hiç sevmem. Hiç çok rahatsız eder beni. Bu. Bu da aynı. Unuturum ben şimdi bir yere koysam. Çok iyi. Ben çok beğendim bunu. Nasıl arkadan duruşu? Yani şuraları acıtmadı da. Diğer aldığım şapka acıtıyordu. O Kolombiya almıştık ya. Ne kadar? Evet. Gelelim arkadaşlar. 28 dolar. Şapka. Ha? İndirim varsa alırız. Bunun indirimi sanırım yok. Hiçbir şey yazmıyor. %40 off diyor. %40 off alt eşofman altlarında var. Bunda yok. O yüzden almıyoruz arkadaşlar. Zaten dediğim gibi şapka çok merakım değil yani. Çok merak etmem şapka. Şey şuraya nasıl beğendiniz mi? Çok enteresan. Şey gibi şuraya bir cep, sigara, Samsun. Öyle değil mi? Model değil mi? <laughs> Ama Under Armour yapmış. Evet, yaparsa Under Armour yapar. Reklam gibi oldu. Reklam değil arkadaşlar. 70 dolar. İndirim %40 indirim var. Neye geliyor? 35-40 dolar civarına falan geliyor. 40. Şu da güzel. Tam şey ya. Nargile kombini.
Hemen gelelim. Burada 100 dolar. Mont. Tam mevsimlik, çok güzel bir mont. Yağmurluk mu? Yağmur geçirmez bence bu. Yağmur geçirmez bir özelliği vardır bunun. Bir saniye. %40 off diyor. Yani 60 dolara geliyor arkadaşlar. %40 yine indirim var ama. 100 dolardan 60'a geliyor. Şapkalara. Aa. İşte benim şapka tarzım bu. Ben böyle seviyorum. Heh. Florida'nın güneşinden de korur. Ensen de yanmaz. Güzel. Beğendim. 30 dolar. Hadi gelin botlara bakalım. Şuna bak. Nasıl? Beğendiniz mi? Ben bunu internette görmüştüm. Amazon'da böyle gezinirken önüme çıktı. Askeri amaçla kullanılabilir. Çok hafif. Bence çok konforlu. Yani harika, rahat. Spor ayakkabı zaten. 135 dolar. 135 dolar. 135 dolar pahalı ya. Fiyatları görüyorsunuz arkadaşlar altlarda. Burada şöyle dikkatimi çekecek bir ayakkabı olmadı. Bu yüzden buraya hızlı geçeceğim. Şöyle. Şu güzelmiş. Bunların ayakları büyük olduğu için büyük numaraları koymuş. Genelde bizim Türkiye'de 40-41 numara konur ya. Bu arada ben burada izin almadım. Hiç kimseye söylemedim. Hiçbir şey demedim. Çalışan da yok etrafta. Bu yüzden sil video diyebilirler yani. Bak bunu beğendim. Bir Eskişehirli olarak ben bunu beğendim. Biliyorsunuz SS'imizin kırmızı siyah renkleri 59 dolar, 60 dolar. Nasıl? 75 dolara. Harika bir ayakkabı değil mi? Kadın reyonu mavi 59 dolar. Bence tabanları bana göre biraz kaba. Ben ince taban seviyorum. Şunu çok beğendim ya. Ben bunu bir yerde daha önce görmüştüm. 75 dolar bunların fiyatı. Bu mu 49 acaba? Evet. Ben bunun rengini çok beğendim. Eşime dedim ki alayım sana. Ben beğenmedim dedi. Hemen arkamı dönüyorum. Düz, sade siyah sevenler için tatlı ya. Bu estetik yapmışlar arkasını. 59 dolar. İnanılmaz hafif ya ayakkabılar. İnanılmaz hafif. Ben diyorum ya. Kırmızı beni çekiyor. Ne ayakkabısı ki? Günlük kullanım için değildir herhalde.
Fiyatı 154 dolar. Burada %60 off var arkadaşlar. %60 düşün fiyatlardan. Bu arkadaki estetik kısım çok hoşuma gitti benim ya. Çok estetik duruyor. Burada çok fazla spor yapan insan var. Florida'da yaşlısı genci insanlar sabah 5'te spora çıkıyorlar. Belki de köpeklerini de gezdirmeye çıkıyor olabilirler. Yönetmenimiz geldi. Güzelmiş. Alalım bunu. Bunun fiyatı yok. Muhtemelen arka tarafta. Ben de beğendim. 8. Senin ayağın kaç? 9'unu 10'unu buluruz. Yok. Tam bir tane beğendik. Onun da fiyatı yazmıyor. Sporcular için şu suluklar var arkadaşlar. Ne kadar ya bunun fiyatı? Ben bunu çok seviyorum ya, kocaman. Şöyle uzaktan çek. 3 litre falan var galiba bu. Ya da 5 mi? Çok büyük. Fiyatını göremedim. Bakın 120 dolarlık bir ayakkabı var burada. Şimdi geliyoruz. Şöyle size göstereyim. Şu arka kısmındaki farklılığı görüyor musun? Burası pislik dolar arkadaşlar bir kere. Bu kısım hiç estetik değil. Hiç hoşuma gitmedi. Ama ayakkabıyı göstereceğim şimdi. Görüyor musun? Burun kısmı ve bağlama kısmı. Boğa bağlama arkadaşlar bunlar. Bunu şöyle bastırdım. Görüyor musunuz? Geriyor. Bunu böyle bağlıyorsunuz. Sonra açmak için çekiyorsunuz ve gevşiyor kendi. Çok güzel boğa bağlama. Tamam mı? Çok kullanışlı, inanılmaz rahat ama ayağın ince ip değil de ince bir telle ip arası bir şey yani. Hafif kesiyor gibi ayağımı. Tabii board da çok aksiyonlu olduğu için normal günlük kullanımda nasıl? Yes. Her yere giremeyeceğiz. Beyefendinin karnını doyurduk. O uyurken girebildiğimiz yerlere gireceğiz. %60 indirim varmış bir de. Aa, harika. Umarım çekim için izin verirler. Kapıdan girer girmez şu polo yaka tişörtleri severim arkadaşlar. 20 dolar bizi karşıladı. Şöyle mankenin yüzünü duruyor. Bir renk beğenip.
Şeyden 25'e aldım.
Nereden?
Falan.
Calvin Klein'i biz 25'e mi aldık? Hatırlamıyorum ya hiç. Şu renk bir tatlı.
Marshall'dan.
Marshall'dan bir de. Bir de Marshall ucuz yerdir. Ben burayı sevdim.
Siyah alalım. Siyah istiyordum.
Siyahım yok değil mi? Medium bulmadan gitmek yok. Sonunda medium buldum. Şu an heyecanlandım. Ne diyorsun? Gurbet el beni zayıflattı. Ben normalde large'tım. Medium oldum. 10 kilo verdim Amerika'da. Arkadaşlar bunu deneyeceğim. Ayakkabı 39 dolar. Burası ucuz biliyor musunuz? Under Armour'dan daha ucuz Columbia. Burası bizi, ben korktum buradan. Burası bizi batıracak arkadaşlar. 30 dolar diyorum. 30 beden. Benim bedenim 30 arkadaşlar. Bunu ben
Dursun denersin.
39'dan 19'a düşmüş. %10'la indirim. 19. Bu herhalde 15'e falan gelecek. Bu rengine ne diyorsun bunun? Üstüne siyah da giyerim. Oo, işte bu ya. Çok iyi ya. Bayıldım. Şok oldum. Hiç ben böyle bir şey beklemiyordum. Snowboard botu, pardon, snowboard pantolonu 99 dolar. Ben bunları nereden bulabilirim acaba falan diyordum. Bu kış bir yere gidemem. Bu kış yoğun planlar var arkadaşlar. Türkiye'ye falan gitmeyi planlıyoruz Ocak ayında. O yüzden bir sonraki kışa ben buraya gelir. 99 dolar da şu pantolon için hiçbir şey. Medium bu bana olur. 120'den 100'e düşmüş de. Yönetmenimiz ısınmış dışarıda geldi. Bana çıkmadım dışarı. Ben dışarı çıktım zannettim.
Kadir reyonuna bakıyorum.
Ha, duymadım. Şöyle.
Nasıl çıkayım?
Doğru. Şöyle bir tişört. Fiyatı ne kadar? 50'den 20, 25 mi? Bilemedim. Kumaşı çok garip ya. Ya bu arkadaşlar burada böyle pamuklu ürün buluyorsanız öpüp başınıza koyun. İnanın yok yani. %10, %20 pamuklu zor bulursunuz. O yüzden Bursa'ya buradan selam olsun. Tekstilde çığır atlattığı için bize. Nasıl arkadaşlar? Kolu çok bol. Yani
Kolun da şişecek ama.
kolum mu şişecek? Spor mu yapıyorum? Yani ben kendim biliyorum. Şöyle şunu bırakayım.
Biraz çekecek.
Çekecek. Arkadaşlar ben kendim biliyorum, bunun kolu falan çok bol. Arkadaşlar yönetmenimiz bir de şöyle göstereyim. Bunu buldu getirdi bana. Bu small dar yani bu dar kesim değil yani, small küçük olduğu için. Ama medium'unu getir diyorum, o da çok geniş diyor. Ben en çok bunun sıkıntısını yaşıyorum bu Amerika'da. Ya medium'u large gibi, large x large gibi. Bedenler çok geniş, çok büyük. Şu an çok beğenmiştim.
Bunu da alamayacağım sanırım. Son olarak bu şort. Nasıl? Şortun üstüne şu siyah tekrar giydim. Baskı var üzerimde, bu siyahı da al diyor yönetmenimiz. Alacağız. Alacağız arkadaşlar. Polo tarzım değil, tarzım değil dedik ama girer girmez çok güzel şeyler karşıladı ya. Ben içimde kalmasın dedim, hemen yan dükkan. Çünkü çok büyük. Eşim üşüyor mağazalarda. Ben gireceğim. İnanıyorum birkaç bir şey bulabilirim burada. Mesela şunu beğendim. Klasik polo ya. Bu da çok güzel. 188 dolar mısın sen? Ha, neden güzel olduğunu anladım. Bu ahşap tonlarını seviyorum. Amerikalılar da seviyor bunu. Bence çok cool ve ağır gösteriyor. Şu an içerisi bence çok cool ve ağır yani. Cool. Evet, hemen short mesela görüyor musunuz? Kolombiya'dan bunun spor versiyonu şortunu aldım 20 dolara. Burada 50 dolar. Ama çok güzel. Sadece büyük beden. Ha, bu arada ilk yerde izin vermemişlerdi. Bayıldım ha pembeye. Ben böyle pembe renklerini falan severim. İzin istedim menajerinden. Adam tabii ki tabii ki dedi ya, ne demek. Neden çektirmediyse diğerleri. Ve dikkatimi çeken, hızlıca gezeceğim. Dikkatimi çeken bir şey olursa arkadaşlar paylaşacağım sizlerle. Hayatımda bir ya da iki tane polodan bir şey almışımdır ya. O kadar az merakım var yani poloya. Değil mi? Elini aldım, fiyatına bak. Pardon. Ben buranın biraz pahalı olduğunu hissediyorum ya. Fiyatlarına bakmaya korkuyorum. Biraz bana fiyatlar yüksek geldi. Şu gömleği beğendim mesela. Bedenleri büyük, kalıpları büyük. Ya Türkiye'de her şeyi terziye veriyorduk. Burada terzi bulamıyoruz. Fiyatına bakalım mı? Bu arada spotlardan dolayı renk çok kayıyor. 130 dolar. 130 dolar. Şöyle netleyeyim arkadaşlar. Bunu usulca ben yerine bırakayım. Ayakkabı çok cool ya. Burada gömlekler var. Bunların fiyatına bakmaya korkuyorum şu an. Gördünüz zaten 130 dolar. Şuna da bayıldım ya.
Bu da 130 dolar. Burada seri sonu yok arkadaşlar. Ben buradan usulca ayrılayım. Şunu da çok beğendim bu arada. Kışlık ürünleri getirmişler. 125 dolar. 5 dolar daha ucuz. Çok cool ya buradaki gömlekler. Ben galiba arkadaşlar anladım. Ha, %30 off varmış. Ha, bunlar da %20 off varmış. Küçük yazmışlar kenara. Böyle şeyleri büyük yazın arkadaşlar. %20 off bile kurtarmaz yani. Bize %70 off lazım. Çok tatlı değil mi ya? Bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu Türkiye'de de giyerim, burada da giyerim. Çok beğendim. <laughs> Fiyatına bakmaya korkuyorum artık ya. 69 dolar. Bir şey de yok. İndirim falan. Yıkıldım. Şuradan da bir iki tişört alırım diye girdim. Yönetmenimizden izin aldım. Güzel. Gel hadi sen ya. Mesela bak. Klasik bir polo yaka tişört işte ya. Da marjinal bir model değil de. 115 dolar. %30 off. %30, %20. Aa, düşürdüm, düşürdüm, düşürdüm. Ne düştü abi bir şey. Arkadaşlar içerisi gerçekten kaliteli. Çok güzel şeyler var ya. Kalın ama 140 dolar kalın yani. Çok güzel. Ben bunu beğendim. Kadir bunu beğendi. Kadir bunu da beğendi. <laughs> Bu arada bu arkadaşımız menajeri 49 dolara düşmüş. Çok güzel. Çok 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 güzel. Şu an bunun sırası değil. Arkadaşlar her yerde yarım saat olursa olmaz. Çok fazla vakit harcamayacağım burada. Fiyatlar pahalı. Amerika standartlarına göre de pahalı. Çok ciddi de indirimler yok yani. Görüyor musunuz? Buradan usulca ayrılalım. Gerçekten ben beğendim. Şu nasıl? Bakın bu kumaşı. Diğer tarafta aldığım Kolombiya'nın kumaşı bu. 50 dolar. Ben ona çok ağır ama ya. Yani kaliteli kumaş olduğu bariz belli. Hadi çıkalım usulca. Yoksa Calvin Klein'e girelim. Yönetmenimiz Calvin Klein'de. Bakalım burada bizi ne bekliyor. Ya bu spotlarla başım belada. Şu kazağı çok beğendim. Çok tatlı. 130 dolar arkadaşlar. Ha, bu arada Calvin Klein'e girdim. Burada hiç kimseden izin istemedim. Şurada da bir miktarcık indirimi var arkadaşlar. Çok güzel.
40 dedin sen.
Şurada indirimdeki tişörtler var. 9 dolar, 19 dolar. Wow. Güzelmiş. Abi kalın. 109 dolar. Ne kadar indi ki bu? <laughs> Çok kalın ya bu. Beni kaşındırır. Evet evet. Al. Sweatshirt. X large bu ya. Bunun bedeni olsa kalmamıştır zaten. Çok, şunun da rengi çok güzel. Bak. Ama çuval kumaşı gibi. Adamı yakar yani bu. Bunu çok beğendim bu arada. Gerçekten harika. Siyahı var. Ya bunun bedeni kalmış olsaydı ya. Ve large biliyor musun? Ya bu da X large pardon. Burası köşeye atılmışlar indirimliler arkadaşlar. Aa. Bunun bedeni ne? Small. Nasıl small ya? Şunu görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Ben diyorum bunların beden ölçüleri çok farklı. Small bu small. Giysem bana zor olur bu.
Bence sana olur.
Rengine ne diyorsun? Ben bunu deneyeceğim. Kazak var. Çok tatlı bir mavi kazak var ya. Oo, ağır ama. Çok güzel. Kadın mı? Çok güzel ya. Ben ne yapacağım ki bunu? Biliyorum. Nerede giyeceğim kazağı? Şimdi diyeceksin bana olur.
Sana rahat.
Bir de ben çok severim ya. Trikonun içine gömlek giymeyi. Bayılırım ya. Bir ay sonra görürüm ben seni. Bir ay sonra ben böyle gezmeye çıkarım dışarı. İçine ne giyeceğiz? Beyaz bir gömlek lazım bunun içine. Çok sıkıyor ama ya. O kadar sıkı ki.
Onun şeyi öyle.
Ha, evet.
Şöyle. Bence gayet.
Ayna var mı? Ben çok beğendim bunu. Bu arada bu şey arkadaşlar 19 dolar ya. Eğer yanlış <laughs> anlamadıysam ben. Oo, çok cool ya. Baksana. Efsane. Tamam ben bunu aldım. Ha, çok çok iyi ya. Gerçekten çok cool duruyor ya. Rengine de bayıldım. Ama burada da giyerim ya. Bir ay sonra giydir zaten.
Burada da giyersin. Çok güzel renk.
Aynen içine bir gömlek benim ayarlamam lazım. Tamam bunu da alıyoruz.
Bunu giyecek misin? İyi ver üstüne ya.
Bir de bunun rengi ne?
Limon içi.
Ya, rengini tanımlayamadık. İşte üstüne giymeyle de olmaz. Boşa da para harcamayalım. Bildiğin gezmeye geldik arkadaşlar biz. Alışveriş önceliğimiz değildi yani.
Bu olmaz biliyor musun? Ya bunu deneyeyim ben bunu ya. Bu olmadı. Calvin Klein terlikler arkadaşlar. 59 dolar, 60 dolar. İndirim de yok. Aa, %60 off var. %60 off var. Bence gayet iyi. Çok şık siyahlar. Çok beğendim. %50 de indirim var. 55'ten 27'ye falan düşüyor. Şu da var. Siyahı da var güzel. Hah, siyahı buradaymış. Spotlardan yansıyor arkadaşlar. Renkler tam net çıkmıyor, ben söyleyeyim size. Maalesef. Evet arkadaşlar. Videoyu erken kapatmak zorunda kaldım. Çünkü ufaklık izin vermedi. Bir saattir boğuşuyoruz. Acıktık, aldım kendimize falan. Hızlandırılmış bir gezi oldu bizim için. Evet, bugün hiçbir şey almayacaktık. Hiçbir şey almamak için sadece hava almaya, gezmeye gelelim dedik. Eşimin zaten bir şey bakmaya vakti bile olmadı. Ben kendime birkaç bir şey aldım. Columbia'dan, Under Armour'dan ve Calvin Klein'den buldum. İndirimde olan, uygun gördüğüm şeyleri aldım arkadaşlar. Sadece Columbia'daki siyah tişörtte kararsızım. Çok beğenmezsem artık getirir değiştiririm yani. Benden bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.